Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. 4. bölüme devam ediyoruz. Bugün sizlere çökelme reaksiyonlarından bahsedeceğim. Sulu çözeltide meydana gelen yaygın bir reaksiyon türü, çözünmeyen bir ürün veya çökelti oluşumuyla sonuçlanan çökelme reaksiyonudur. Çökelme reaksiyonlarında bir çökelti meydana gelir. Çökelti nedir? Çözeltiden ayrılan, çözünmeyen bir katıdır çökelti. Çökelme reaksiyonları genellikle iyonik bileşikleri içermektedir. Şimdi burada kurşun nitrat, Pb yani kurşun 2 nitrat dediğimizde PbNO3 2 sulu çözeltide. Evet, birinci beherde kurşun nitrat bulunuyor. AQ yani suda çözünüyor demek. Suda çözündüğü için bu şekilde homojen halde. İkinci beherimizde ne var? Potasyum iyodür sulu çözeltisi var. AQ ile yazdık yine bunu. Potasyum iyodür de suda çözünüyor. Bu şekilde homojen bir karışım halinde, yani çözünmeyen katı görmüyoruz. AQ demek suda tamamen çözünüyor demek. Şimdi bu ikisi tepkimeye girecek. Yani ikisini birbirine ilave ediyoruz. İkisi birbirine ilave edildiğinde bu şekilde reaksiyon gerçekleşiyor. Sarı katı madde görmekteyiz burada. Çökelti görmekteyiz. Bu çökelti kurşun 2 iyodür katı maddesi çöküyor burada sarı halde. Artı bir de potasyum nitrat oluşuyor. Bu da suda çözülmüş halde, yani AQ. Bu sulu çözeltinin bu şeffaf kısmında çözülmüş halde potasyum nitrat var. Şimdi bu reaksiyon aynı zamanda çift yer değiştirme reaksiyonu olarak da adlandırılıyor. Yani katyonlar ve anyonlar karşılıklı olarak yer değiştiriyorlar. Nasıl oluyor bu? Hemen bakalım. Şimdi kurşun 2 nitrat suda ne dedik? Çözünüyor. Yani bu beherin içerisinde çözünmüş halde kurşun artı 2 yüke sahip AQ. Bunu nereden anladık? Nitratın parantezin dışında 2 var. Demek ki bunun yükü artı 2. Artı olmasını nereden anladım? Bu şekilde iyonik bileşiklerde önce katyon sonra anyon yazılır. Bu sebeple kurşun artı 2 yüke sahip. Şimdi bunları yazmadan önce de en başta ne yapmamız lazım? Bu denklemi denkleştirmemiz lazım. Şimdi burada 2 tane iyot var. O zaman buraya 2 yazdım. 2 tane potasyum oldu. Buraya da 2 yazdım. 2 nitrat. Zaten 2 nitrat var. Kurşunlar da birer tane. Böylece denklemi denkleştirmiş oldum. Şimdi devam ediyoruz. Artı. Burada nitrat iyonları var. NO3. Eksi olduğunu biliyorum. Önce katyon sonra anyon yazıldığı için kurşun altına bir sayı gelmiş. Yani 1 demek bu. Demek ki nitrat eksi 1 yüke sahip. Bu da sulu çözeltide. Birinci beherimizde bu şekilde bu iki iyon çözülmüş halde bulunmakta bu iyonik bileşik. Artı ikinci beherde çözülmüş halde potasyum iyodür var. AQ demesi bunun çözündüğünü gösteriyor bize.
İki tane bu iki ikisine de etki ediyor. Potasyum artı bir yüke sahip 1A grubunda olduğu için bunu biliyoruz. Önce katyon sonra anyon yazıldığı için de artı 1. AQ diyorum sulu çözeltide olduğu için. Sonra iyodürü yazıyorum. Eksi 1 yüke sahip o da. Bu da nerede? Sulu çözeltide 2 olduğu için 2 tane iyot iyonu var. İkinci beherimizde de potasyum iyodür çözülmüş halde ve iyonlar bulunuyor bu şekilde bu beherin içerisinde. Şimdi ne dedik? Karşılıklı iyonlar yer değiştiriyor. Yani birinci bileşiğin katyonuyla ikinci bileşiğin anyonu birleşiyor. Ne oluştu? Kurşun iyodür. PbI2 yani kurşun 2 iyodür katı maddesi oluştu. Bu sarı çökelti kurşun 2 iyodürdür. Katı olduğu için bunu ben buradaki gibi iyonlarını ayrışmış halde yazamıyorum. Çünkü katı çökelti zaten iyonlarına ayrışmıyor demek. Devam ediyorum. Kurşun nitrat sulu çözeltide olduğu için bu yine iyonlarına ayrışmış halde bu çözeltinin içerisinde bulunuyor. Şimdi baştaki 2 potasyum 1A grubunda artı bir yüke sahip. Nitrat sulu çözeltide olduğu için AQ yazdım. Artı nitrat yani NO3 eksi. Bu artıysa bunun eksi olduğunu anlıyoruz. Çünkü altlarına bir indis gelmemiş. Baştaki 2 nitrata da etki ettiği için başına 2 yazdım. Bu da sulu çözeltide. Şimdi burada bu reaksiyonun net iyonik eşitliğine geçebiliriz. Reaksiyonun her iki tarafında aynı olan iyonları almıyoruz. Bunlar bizim gözlemci iyonlarımız. 2 tane potasyum, 2 tane potasyum net iyonik eşitlikte yer almayacak. 2 tane nitrat. Burada da 2 tane nitrat var. Onu unutmuşuz. Bu alttaki 2, parantezin dışındaki 2, 2 tane nitrat olduğunu gösteriyor. Yani bunun başında da 2 var. 2 nitrat, solda da 2 nitrat net iyonik eşitlikte yer almıyor. Şimdi kalanları yazalım. Pb2 artı sulu çözeltide artı 2 tane iyodür iyonu sulu çözeltide. Sağ tarafta ne kaldı? Kurşun 2 iyodür katı halde. Bu da bizim net iyonik eşitliğimiz. Yani şu beherde gerçekleşen net iyonik eşitlik budur. Bir çözeltiye bir bileşik eklendiğinde veya iki çözelti karıştırıldığında az önce anlattığımız gibi burada bir çökelti oluşup oluşmayacağı çözünenin çözünürlüğüne bağlı. Yani oradaki kurşun iyodürün ve potasyum nitratın çözünürlüğüne bağlı. Kurşun iyodür çözünmediği için çöktü. Potasyum nitrat suda çözündüğü için de çökmedi. Çözünürlük ne demek? Belirli bir sıcaklıkta belirli bir miktar çözücüde çözünecek maksimum çözünen madde miktarıdır çözünürlük. Maddeleri niteliksel olarak çözünür, az çözünür veya çözünmez olarak adlandırırız.
Bir madde suya eklendiğinde gözle görülür miktarda çözünüyorsa o madde çözünürdür. Aksi takdirde madde hafif çözünür veya çözünmez olarak tanımlanır. Tüm iyonik bileşikler güçlü elektrolitlerdir. Ancak tüm iyonik bileşikler eşit derecede çözünür değildir. Şimdi bir maddenin çözünüp çözünmediğini anlamak için çözünürlük kuralları var. Bu çözünürlük kurallarına bakarak buna karar veriyoruz. Bu tabloda yaygın iyonik bileşiklerin 25 derecede sudaki çözünürlük kurallarını görmekteyiz. Alkali metal iyonları, yani neydi bunlar? 1A grubu iyonları. Lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, sezyum ve amonyum iyonu içeren bileşikler çözünür. Mesela lityum klorür, sodyum klorür gibi ya da amonyum nitrat gibi. Nitratlar, bikarbonatlar ve kloratlar, bunlar da çözünür. Halojenürler, klor, brom, iyot, bunların bileşikleri yani. Bunlar çözünür fakat bunun istisnası var. Nedir? Gümüş, civa ve kurşunun halojenürleri çözünmez. Mesela kurşun iyodür demin neydi? Çözünmüyordu. Kurşun 2 iyodür. Gümüş, klorür gibi bunlar çözünmez. Sülfatlar da çözünür. Fakat bunun da çözünmeyen istisnaları var. Yine gümüş, civa, kurşun, sülfatlar çözünmez. Ayrıca kalsiyum, stronsiyum, baryum yani 2A grubundaki bunların sülfatları çözünmüyor. Çözünmeyen bileşikler karbonatlar, fosfatlar, kromatlar ve sülfürler çözünmez. Bunların da çözünen istisnaları var. Alkali metal iyonları ve amonyum iyonu içeren bileşikler çözünür. Yani zaten burada alkali metal ve amonyum içeren bileşikler çözünür dedik. Bunların çözünmeyen karbonat, fosfat, kromat ve sülfürleri dahi çözünüyor. Yine hidroksitler çözünmez. Hidroksitlerin de alkali metal iyonları çözünüyor. Evet, alkali metal iyonları o zaman her halükarda çözünüyor. Ve baryum iyonu içeren yani baryum hidroksit çözünür. Bu istisnalar çözünüyor. Bunun dışındaki hidroksitler de çözünmemekte. Evet arkadaşlar, çözünürlük kurallarını da böylece görmüş olduk. Bunları bilmeniz gerekiyor. Yani bir reaksiyonu yazdığınızda iyonik bileşikler tepkimeye girdiğinde oluşacak yeni bileşiklerin bu şekilde anyon ve katyonların yer değiştirerek oluşturacakları yeni bileşiklerin çökecek mi, çökmeyecek mi? Yani çökelti mi olacak, katı mı olacak yoksa çözünecek mi? Bunu ancak bu kuralları bilerek tahmin edebilirsiniz. Bu sebeple bu kuralları bilmeniz gerekiyor. Net iyonik eşitlikleri de yazabilmeniz için. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.